Parktan çıktık. Yürüyüş yaptık. Yaptık yaptık. Göztepe'den Fenerbahçe'ye kadar yürüdük. Şimdi de Yoğurtçu Parkı'na doğru gidiyoruz. Bugün böyle spor gibi oldu. Normalde çok yürümüyorum. Bakın. Çok güzel ya. Yelkenli. Ha, burada da müzik çalıyorlar. Canlı müzik, kafeler. Fenerbahçe.
Sonradan gelir aklıma, hep sonradan sonradan.
Deniz sevenlere gelsin. Psikolojik olarak rahatlatıyor insan deniz. Denizi seyretmek, yeşili seyretmek. Böyle yürüyüş yapanlar, kaykay kayan çocuklar. Burası zaten bisiklet yolu. Sevgililer, sevdalılar, gençler, çocuklar. Ne güzel. Ay.
Yapılıyor.
Karşı taraf Yoğurtçu Parkı. Şuralar. Şöyle Yoğurtçu. Şu şuradaki burun Moda'ya dönüyor. Moda tarafına. Kadıköy Moda. Şu statta sanırım şu ileride bir yerde Fenerbahçe stadı. Valla gezdim gezdirdim. Ben gezdim, siz de gezdirdim arkadaşlar. Benimle beraber gezdiniz.
Şu çıkış noktası var şurada. Şurası. Burası Kurbağalı Dere. Kurbağalı Dere eskiden çok kötü kokuyordu. Denize akıyordu bu de, e, Fenerbahçe Kadıköy arasındaki denize bu Kurbağalı Dere akardı. Sonra e, temizlendi bayağı bir. Şimdi hiç hiç koku falan yok. Yani çok güzel. Etrafında işte parkları, yürüyüş parkurları. Şimdi harika oldu. Birazdan görürsünüz. Tekneler. Bakın sevgililer uzanmış. Ya şöyle göstereyim. Ay şuraya ineceğim ben bir. Çok güzel.
Hadi sen de gel bir video çek.
Evet. İskelesi. Yosunlara bakın. Küçük balıklar içinde. Ay. Bakın biraz daha büyük balıklar da var içinde. Balıklara bakın arkadaşlar. Kocaman içinde. Düşünebiliyor musunuz? Burası dere bağlantısıydı. Çok var içinde balık. Bilmiyorum gör-, görülüyor mu, çekebiliyor muyum? Çok güzel. Şu yosunun rengine bakın. Bakın. Eski Kurbağalı Dere temizlenmiş hali. Artık evet, ne koku var ne bir şey var. Çok güzel.
Komple altın temizleniyor.
Böyle tekneler falan var. Bayağı bir kişinin tekneleri var. Boydan boya hep tekneleri böyle sıraya koymuşlar. Bu tarafta da var. Karşı tarafta işte park.
on tane bisiklet yolları, yürüyüş yolları. Bayağı güzel yaptılar burayı. Gezmek için de. Bu tarafta sanırım Fenerbahçe tesisi falan var galiba. Ya da reklam şeyini asmışlar. Fenerbahçe'nin reklamını yapmışlar. Kadıköy dedim mi Fenerbahçe. Ah, geliyor. Öyle arkadaşlar. Güzellikleri siz de görün. Tabii görmeyenler için diyorum. Bir tane de bir tane de sarmalımız var. Yine sapsarı altın sarısı.
Gerçekten güzel.
Çok güzel değil mi? Merhaba güzellik. Merhaba merhaba. Merhaba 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 merhaba. Arkadaş da burada. Neyse çekeriz yine. Evet arkadaşlar, şimdi de bir gül bahçesi buldum size. Çekeceğim. Bakar mısınız? Bakın ucu bucağı yok sanki, bakın. Bakın bakın bakın. Haydi beraber mesela bu gülleri takip edelim. Şunların, şunların güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine bakın. Hatta size yakından da göstereyim şöyle. Bakar mısınız? Beraber bakın yürüyoruz. Yani kaç metrekareye ekilmiştir bu? Bakın ki önde de köşkün önü. Kaç metrekaredir? Valla beş yüz metrekare falan vardır. beş yüz metrekare boyunca bu güzel pembe gülleri ekmişler. Bakın. Bayıldım. O kadar güzel görünüyor ki. Bilmiyorum videoda hani bu güzelliği çıkıyor mu ama bakın bu tarafa. Bakın bu tarafa. Bakın pembe. Bunun böyle çocuk olsan da dikenleri olmasa da içinde böyle koşsan koşsan güllerin içinde. Pespembe. Ay nasıl akıl etmişler bunu ya. Çok güzel. Bakın. Bakın bakın. Bir de böyle tek tek gül de değil. Sanki böyle e, mesela hani bir şeyinde nasıl diyeyim sana mesela top top şöyle söyleyeyim mesela. Diyelim ki bir demet, bakın bu bir demet, bir demette kaç tane gül var bakın. Bakın bir demetinde kaç tane gül. Onun için yani değişik geldi bana böyle. Farklı farklı geldi.
Böyle. Vallahi harikaydı. Sizin de görmenizi istedim bunları.